<laughs> Ya sen ne yapıyorsun deli çocuğum benim? Allah'ım, güzel yürekli çocuk. Ne haber? Alan. Evet, onun adı Alan. Dün geldi o kliniğe. Kendin mi çıkacaksın? Gel çık o zaman. Hoş geldin. Kocaman bir şeysin zaten. Çık ha. Herkes görsün ne kadar güzel olduğunu. Allah'ım ya Rabbi. Evet, bizim yatılı misafirlerimizden. Ne yazık ki çok kavgacı bir çocuk. Kısır olmasına rağmen öyle çok karşılaştığımız bir şey değil bu. Bir okulda yaşıyor. Ve ne yazık ki yine kavga etmiş. Kavga edince de orası birazcık enfekte olmuş.
Niye geri geç?
Düzenli tedavilerini devam ettiriyoruz. Bugün de kontrolümüz var. Dün başladık tedavisine. Bakalım nasılız bugün? Acaba nasılız? Öncelikle sormak istiyorum. Kafalıklı hayat nasıl dostum? Sevdin mi kafalığını? Oh, ne oldu? Temizleyemedim mi gözlerini? Ben temizleyeceğim şimdi, merak etme. <laughs> Hareketlere bak, sesi duyuyor musun?
Duyuyorum. <laughs> Mırıldanıyor.
Allah'ım. Doğan sen masaj yap bana, ben de gözlerini temizleyeyim.
Çok uslu ya, melek gibi.
Gel bakalım. Sen kaşıyamıyorsun ya, ben kaşıyacağım bak. Oh. Biliyorsunuz normal şartlarda patileriyle o çapakları yalayıp temizlerler. Tabii kafalık olunca o işlemi de yapamıyorlar. Kediler temiz hayvanlar. Kendini temizlemeyi seven hayvanlar.
Masaj yap.
Onu yapamadıkları zaman hem mutsuz oluyorlar hem de tabii buralarda çapaklar birikip yaralara da neden olabiliyor. O yüzden her gün temizlemek lazım. Kaçıyordu usul usul. Bakayım, oh mis gibi oldun. Şimdi kaşıyım burayı. Kaşım çok hoşuna gidecek ha. Buralar çok kaşınıyordur, çok kaşınıyordur. Sürtünemiyor hiçbir yere. Yaramız nerede bakalım? Yaramız ne halde bakalım? Evet, şimdi çok kısa süreliğine kafalığını çıkaracağım senin. Uslu dur, tamam mı? Kaçmak yok. Evet, çıkıyoruz.
Koca kafalı ya.
Oh maşallah sana. Evet, burada çok büyük bir apsesi vardı. Dönüp yalayabiliyor tabii bu bölgeyi. O yüzden kafalık takıyoruz. Dün apseyi güzelce boşalttık. Bugün evet bayağı inmiş durumda. Şimdi bir temizleyeceğiz yarasını. Tekrar kremlerini süreceğiz. Antibiyotiklerini vuracağız.
Apse kavgadan dolayı mı olmuş?
Tabii bazen ısırık yaraları ya da tırmık yaraları bu şekilde mikrop kapabiliyor. Orası ısırıldıktan sonra muhtemelen enfekte oldu.
Aslında sarmanlar pek kavgada zarar gören taraf olmuyorlar ama genelde mahallenin abisi oluyor.
Karşıdaki de sarmal <laughs> olabilir. Çok iri bir kedi o zaten de. Küçük bir ısırık almış buradan. Minicik bir diş aslında. Hala.
Bir de karşı tarafı görmeli.
İyi, akıntı bayağı azalmış ama. Dün çok acısı vardı. Ben burayı boşaltırken çok kızıyordu. Bugün daha az tepki gösteriyor.
Dün böyle kocamandı burası. Şişti. İrin çıkıyordu içerisinden ciddi anlamda. Bugün güzel.
Apse dediğimiz şey bu içeride mikrobun yayılması mı, çoğalması mı?
Aslında yayılması değil, apse mikrobu hapsediyor. Öncelikle ısırık kaynaklı mikrop içeri giriyor. Vücuda yayılmasını önlemek için de vücut da önlem alıyor. Ne yapıyor? Apse kesesi oluşturuyor orada. Ona bir keseye hapsediyor aslında. Orada onunla savaşıyor. Apse dediğimiz şey bu aslında. Vücudun mikropla bir savaşma yolu gibi düşünebiliriz onu. Burayı hapsetti. Burada bir kese var şimdi. Apse kesesi diyoruz ona. Bu apse kesesinin içerisi vücut sıvılarıyla doluyor. Bazen irinle doluyor. Bazen hematomla doluyor. Ve dediğim gibi vücuda yayılmasını önlüyor aslında. Apse kesesinden de sürekli buradan boşaltılması sağlanıyor. Vücuttan aslında atılmış oluyor. Biz de onu sağlıyoruz. Böyle yaralarda, işte enfekte yaralarda mesela dikiş atmıyoruz ya da atarsak açıklık bırakıyoruz ki içerideki irini dışarı atabilelim diye, enfeksiyonu boşaltabilelim diye. Onda da aslında o yolu izliyoruz. Küçük bir diş var zaten orada. Orayı kesinlikle kapatmıyoruz. Her gün aslında tekrar tekrar temizleyerek açıyoruz. Bazen o sıvılar yüzünden kapanabiliyor. Ve oradaki mikrobu dışarı atıyoruz. İçeriği düzenli şekilde drene ediyoruz. İçeriği tekrar tekrar temizliyoruz. Buna apse tedavisi deniyor. Bazen çok daha zorlu oluyor. Mecburen biz yeni delikleri açıp drenaj kanalı bırakıyoruz mesela. O da gerekebiliyor ama onunki şu anda antibiyotiğe cevap vermiş durumda. Muhtemelen birkaç gün içerisinde kendi kendine iyileşecek. Tabii böyle bir yarada ilk yaptığımız şey kesinlikle oradaki tüylerden kurtulmak oluyor. Çünkü tüyler oradaki mikrobun artışına neden olabiliyor. Biz de o yüzden dün tıraş ettik orayı. Şimdi tekrar içeriği yıkayacağım. Bir tane iğne yapacağım. Önce iğnemizi yapalım. Harikasın. Biliyorum yakıyor. İdare et beni biraz. Don eldiven tak bence. Biraz acıyacak.
Dur oğlum lan, gitme lan. Şuna bıraktım abi.
Evet, gel bakalım. Şimdi içeriği tekrar temizleyeceğiz. Dezenfekte edeceğiz. Kızma olur mu? Birazcık acıyacak. Çok azıcık acıyacak.
Sert mi?
Böyle kalsın.
Ulan tutmuyorum sert. Dur abi.
Şu an duruyor. Ben de içerideyim zaten.
Oy benim meleğim, dur. Bu kız sert, tutamayız bunu ya.
Tamam. Bu var ya güçlü, çok güçlü.
Çok güçlü.
Canımızı okur kızsa.
Yani şu an 7 kilo 800 gram mı neydi?
Bir kere daha yapacağız. Bir kere daha sonra bırakacağım seni, söz veriyorum. Evet, gördün mü? Acımıyor artık.
2-3 güne kurur herhalde tamamen. Bir de krem süreceğim şimdi. Apsemiz tamamen olgunlaşsın, içerisi tamamen boşalsın diye. Sen de akşam bir kere daha yaparsın, aynı şekilde kremi sürersin. Severek sakinleştin mi? Aferin sana. Evet, birazdan kafalığını geri takacağım, haberin olsun. Tadını çıkar. Kremi sürüyorum ya, kafalık olmayınca hemen yalamaya başlıyor. Ne krem işe yarıyor tabii, bir de yarayı da büyütüyor daha çok. Dur. Çok az kaldı. Aferin sana. Yemek yedi mi?
Gitti.
<laughs> Sen yemek yememe ihtimalin yoktu zaten. Bazen buraya geldiklerinde gerçekten çok huzursuz oluyorlar. Evlerinden ayrıldıkları için ya da kendi alıştıkları mekandan ayrıldıkları için. Tabii o süreçte yemek yemeyebiliyorlar, keyifsiz olabiliyorlar. Bazısı depresyona giriyor inanılmaz şekilde. Ama onda hiç öyle bir şey yok. Ne iştahsızlık ne bir şey. İşi gücü sevgi. Yeter ki birileri sevsin onu, değil mi? Koca bıyık. Bu bıyıklar ne böyle ya? Ha, bu bıyıklar ne böyle ya? Maşallah sana be. <laughs> O pozunu da veriyor. Gel ben seni ödüllendireyim şöyle. Az geri çeksene. Al bakalım. Biraz yaş mama atıştır. Ben de o sırada kafalığını hazırlayayım.
Yemeyeceğim.
Yemiyor mu?
Ne gidiyorsun? Yok.
<laughs> Böyle tedavilerde ilaçların saatleri çok önemli. O ilaçların saatini kaçırdığınız zaman ne yazık ki çok ciddi enfeksiyonlar gelişebiliyor. Yemek yememek arasında kararsız. Bu arada kamerayla o kadar temas ettin. Söyle de kanala abone olsunlar. Videoyu beğensinler, olur mu?
Basma patini yemiyor. Masaj yapıyor.
<laughs> Hareketlere bak. Evet, bu tatlı şey için kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Ve kafalık geliyor, özür dilerim ama alıştın artık sen buna. Tabii. Bir iki gün daha idare et, çıkaracağım, söz veriyorum. Hala sevgi derdinde o var ya. İnanılmaz güzel bir hayvan.
Gidiyor ama.
Koca göbek. Hadi kutumuza. Ha? Gideceğim mi kutuna? Şunun büyüklüğüne baksana. Çok büyük hayvan ya. Kocaman bir hayvan bu ya. Ha? Uzaylı. Uzaylı mısın sen?
<laughs> Masaj yapıyor. <laughs>
<laughs> Hadi yürü. Geç bakalım. Geç bakalım. <laughs> <laughs> İşi gücü sevilmek bunun. Bu nasıl bir kedi? <laughs> Sen nasıl bir kedisin ya? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat? Ha? İyi mi yatış? Hı? Artık sıkıldı sıkıldı. Gitmek istiyor da daha tedavimizi tamamlamadık. Şimdi kontrollerimizi yapacağız. Bir yarasına bakalım.
Koca kafalı ya.
Evet, gel bakalım bal kafa. Bakayım yaran nasıl oldu? Oh, kremin her yere sürülmüş valla. Bakalım akıntıların durmuş mu? Patilere bak, patilere. Ben burada yarasını temizliyorum ama orada neyin peşinde? Hı. Hareketlere bak. Yiyeceğim senin o patilerini. <laughs> Deli ya.
Hemen de kalkıveriyor bir de.
İyi, akıntımız bayağı azalmış. Artık az kaldı. Yarın gidersin belki. Ha? Evet, çok iyi gözüküyorsun. Gel bir kere daha temizlik yapalım. Bekle. Gaz mı çıkardın neden? Ha? Koktu burası. Biraz daha bekleyemedin mi gaz çıkarmak için? Çılgın.
Çok yemek yemiş, ne yapsın?
Ya, çok mu yemek yedin? Canım da acıyor şu an. Hı. Bıktın artık benden değil mi? Biliyorum, biliyorum.
Acılı bir işlem mi bu?
E tabi her seferinde apsenin için temizlediğim için bu verdiğim sıvı birazcık yakıyor ama alıştı o, çok sorun yaratmıyor. Doğan, senin de en büyük korkun şu üstüne fışkıracak yani. Yok mu yedek kıyafetin?
Tabii çıkmıyor lekesi. Var da.
Ha?
<laughs> Olan da kirletmiyor yani. <laughs>
Bu iş kirlenmeden yapılmaz dostum. Bak.
Batikon lekesi çıkmıyor.
Evet, dur içini iyice boşaltalım.
Aa.
Evet, artık sonu geldi bak bu apse kesesinin. Evet, içerisini tamamen boşaltıyorum yine. Oh, çok güzel olmuşsun ha. Evet, bir yıkama daha yapacağız şimdi.
Ha geldi bak. O kadar sakındım kendime.
Zıpladı son anda, vallahi bilerek yapmadım. Hı. Aferin sana, bu kadar işte, bitti.
<laughs> Gel üstüme gelmesin kedi.
Konuşuyordu orada, Allah'ım yarabbim. Dur dur, tamam. Çok iyisin, çok iyisin. Bak şimdi sana krem süreceğim, tamam mı? Yani kremi süreyim. Bir iki saat sonra kafalığını çıkar. Bugün kendisini temizlesin, yalasın güzelce.
Çıkıyor mu? Oh, kurtulduk.
Artık yavaş yavaş bitirdik tedavimizi çünkü. Ama şimdi krem süreceğim ya, hemen yalasın istemiyorum. Evet, çıkaracağım kafalığını. Bugün bir rahat et, tamam mı? Yarın yine takacağım ama krem sürdükten sonra, olur mu? Bir de iğnen var dostum. Aferin sana.
Gidemezsin.
Evet, iğne geliyor, en sevmediğin. Hazır mısın? Bıktın mı artık iğneden? Maşallah, ne deri var sende ha. Biliyorum, biliyorum ama biraz idare etmen gerekiyor. Çok haklısın.
<laughs> Çok kızdı.
Abartıyor ya. O kadar da değil, abartıyor ya. İyileştim ben artık diyor resmen.
Tamam oğlum, tamam tamam. Evet. Mırlamayı da hiç eksik etme. Koca burun ya. Koca burun. Bu burnunu işinde ama.
Doğan, geçen gün ne yorum okudum biliyor musun? İzleyicilerimizden biri Kanada tarafında yaşıyor. Seninle evlenmek istiyormuş.
Uyar.
Gidecek mi Kanada'ya?
Olur.
Evlilik teklifi almışsın yorumlarda.
Hemen gidebilirim.
<laughs> Veriyoruz seni o zaman. Ha. Aferin, bu kadar işte. Şu ayağına düştü, dur şunu alayım. Bravo sana.
Kaçalım buradan. Hı.
Evet, bu kadar. Gidebiliriz. Hadi bakalım. 2 gün sonra taburcusun.
Hoppala.
<laughs>
<laughs> Kucağa da sığmıyor kocaman.
Tipe bak tipe.
Yerinde duramıyor.
Duramıyor ya asla yerinde. Bağ kafam. Ne haber? Özleyeceğiz seni. Evet, çok özleyeceğiz. Gidiyor musun sen? Bizi bırakıp. Ha? Eve mi gidiyorsun? Allah'ım yarabbim. Evet, biz tedavimizin sonuna geldik. Ya müthiş bir kedi gerçekten. Müthiş, hiç zorluk çıkarmadı bize, değil mi? Evet. Kendine dikkat et, tamam mı? Bir de senden bir şey rica edeceğim. Söylesene, kanalımıza abone olsunlar, videomuzu beğensinler, olur mu? Söylüyor musun? <laughs> Boyuta baksana. Şunun boyutuna baksana.
Kocaman ya, kaplan gibi.
Allah'ım. Allah'ım, böyle güzel kedi mi olur ya? Seviyor musun kucak? Hı? Mikrofona ses. Hı?
Bayılıyor.
Evet, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. 1 milyona çok az kaldı. Görüşmek üzere. Allah'ım, ellere bak, ellere.